Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Hazreti Peygamber'in çok ilginç bir mucizesinden bahsedeceğiz.
Bir dakika, burada bir yanlış. Ay ve güneşe gelince dene ulaşma yolculuğu mu
Hadis-i şerifi okuyalım. Sevban adlı sahabiden rivayet ediliyor bu. Şöyle diyor. Kuntu kaimen inde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'in yanında duruyordum. Feca'el alimu habrun min ahbaril yahudi fekal. Yahudi alimlerinden bir tanesi geldi ve şöyle dedi. Sana yeryüzünde ancak bir peygamberin bilebileceği bir şey soracağım. Hazreti Peygamber de diyor ki yenfa'uke in haddestuk. Eğer sana bunu anlatırsam bu sana fayda verecek mi? Yani bundan istifade edecek misin? Kale esma'u bi uzni. Yani dinleyeceğim can kulağıyla seni. Şöyle diyor sonra o Yahudi. Ci'tu es'aluke anil veledi. Diyor ki sana çocuğun cinsiyetinden soracağım. Yani çocuk nasıl erkek veya kız oluyor? Hazreti Peygamber de şöyle cevap veriyor. Erkeğin suyuyla kadının suyu bir araya geldiğinde eğer erkeğin suyu galip gelirse, üste çıkarsa çocuk anne ve baba tarafından Allah'ın izniyle erkek yapılır diyor. Yani anne ve baba çocuğu erkek yapar diyor. Eğer kadının menisi erkeğin menisine galip gelirse Allah'ın izniyle kadın ve erkek çocuğu kız yapar. Yahudi bunun üzerine doğru söyledin diyor ve Hazreti Peygamber sonra şöyle diyor. Bana bu meseleyi sorduğunda bu konu hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Ama Allah bana bunu haber verdi diyor. Şimdi bu nerede rivayet edilmiş? Bezzar'ın Müsned'inde rivayet edilmiş. Müşkilil Asar İmam Tahavi'nin muteber kaynaklarda. Bunlar birincil kaynaklar olarak değerlendirilebilir. Ve rivayet sahih bir rivayet. Şimdi burada çok ilginç bir olay var tabii. Bir defa dikkatimizi çekmesi gereken bir mevzu var. Bakın o zamanın kültüründe, o zamanın dünyasında bizler kafamızda nasıl modeller şekillendiriyoruz bilmiyorum ama şimdi Yahudi alimlerinden bir tanesi geliyor ve ancak bir peygamberin bilebileceği gaybi bir husustan haber veriyor. Yani o zamanın kültüründe yaşayan, o coğrafyada yaşayan Yahudi din alimi birisi ve bu bilginin ancak bir peygamber tarafından bilineceğini söylüyor zaten ve Hazreti Peygamber'i bir anlamıyla test etmeye geliyor. Hazreti Peygamber'den herhangi bir şekilde mesela bir tereddüt, hasıl olmuyor. Eğer sana anlatırsam bu sana fayda verir mi diyor. Şimdi dikkat ederseniz Hazreti Peygamber Allah istiyor erkek oluyor, Allah istiyor kız oluyor demiyor. Yani aslında nasıl bir açıklama getiriyor Hazreti Peygamber olaya? Tamamen bilimsel zeminde bir açıklama getiriyor yani. Bir çocuğun cinsiyetinin erkek olarak belirlenmesinin aslında bir süreci olduğunu, bunda erkek ve kadının rol oynadığını, işte erkeğin menisinin üste çıkması, galip gelmesi, baskın gelmesi diyelim artık. Yani bunu bu tabirle ifade edebiliriz. Hani baskın gen, çekinik gen vesaire var ya. Bu baskın gelme gibi bir ifadeyle anlatılıyor. Ala ile anlatılıyor. Hani derler ya mesela din bize bu tarz konularda ne yapmaz? Herhangi bir bilimsel açıklama modelinde herhangi bir şey sunmaz. Bak hadiste Hazreti Peygamber olayı tam anlamıyla yani bir Hipokrat'ın, bir Galen'in açıklamasından daha üstün bir açıklamayla bize sunuyor. Aristo mesela çocuğun cinsiyetinin nasıl belirlenmesi noktasında çok daha primitif bilgilere sahip. Mesela kadının bir rolü olmadığını düşünüyor. Büyük filozof, büyük üstad henüz oralarda değil. Ama Hazreti Peygamber'in açıklamasında çok dikkatimizi çekmesi gereken bir taraf, mesela burada erkek cinsiyetini belirlemede erkeğin menisinin üstün gelmesi, baskın gelmesi meselesi var. Bunu nasıl yorumlayabiliriz? Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Hani 1900'lü yılların başlarında X kromozomu ve Y kromozomunun birleşimiyle erkeğin olduğunu ve X kromozomu ile X kromozomunun birleşimiyle de kız cinsiyetinin ortaya çıktığı tespit ediliyor. Şimdi kadında sadece X kromozomu var, erkekte ise X ve Y kromozomu var. Yani aslında ortak olmadıkları kromozom hangisi? Erkeğin farklı olduğu kromozom hangisi? Y kromozomu. Yani eğer ortak olmayıp da erkeğin kendisine mahsus olan kromozomu ön plana çıkarsa bu takdirde cinsiyet erkek olarak belirleniyor denmiş oluyor. Eğer kadının menisi galip gelirse, baskın gelirse, yani bu şu demek, erkekteki kendisine benzeyen X kromozomunu kendisine çekerse bir anlamıyla. Yani burada ona ait olan, kadına ait olan, bu erkekte de var gerçi X kromozomu ama şimdi neden mesela X'in yanına Y geliyor? Farklısı geliyor. X'in yanına X gelmiyor. Bu tamamen tesadüf icabı olan bir şey değil. Bunun da Allahu alem zaten bir kaidesi, kuralı var. Belki bugüne kadar henüz tespit edilemedi veya çok büyük bir kompleksi olduğundan dolayı bilim belki bunu keşfedemeyecek ama hiçbir şey aslında rastgele olan bir şey değil. Burada kadının kendisiyle özdeş olan kromozomu çekmesi kadının suyunun ve özelliğinin kendisine ait olan kısmının galip gelmesi olarak anlatılıyor. Dolayısıyla aslında erkek ve kadın cinsiyeti belirlemede eşit derecede rol sahibidir diyen bir hadisle karşı karşıyayız. Ve bu bizi gerçekten düşündürmeli. Yani bir peygamber kendisine Yahudi bir alim geliyor ve şöyle bir bilgiyle geliyor. Yani şöyle bir çerçevede geliyor zaten. Diyor ki bunu yeryüzünde sadece bir peygamber bilebilir zaten. Başka kimsenin bilme şansı yok. Gaybi bir bilgi. Hazreti Peygamber de zaten diyor ki benim bu konu hakkında hiçbir bilgim yoktu. Allah bana bundan haber verdi sorduğu uzak takdirde, sorduğu zaman. Şimdi kullandığı ifade Arapçada ezkera. Ezkera şu demek: erkeğin suyu galip geldiği takdirde anne ve baba çocuğu erkek yapar demek. Ezkera. Anne ve baba veya anne ve babanın suları, spermleri çocuğu erkek kılar demek. Enfe diyor bir de diğerinde de. Annenin suyu, spermi galip geldiği takdirde de çocuğu anne ve baba kız yapar. İki durumda da anne ve baba eşit derecede rol oynadığını söylüyor. Mesela bunu bu şekliyle baskın gelmek, üstün gelmek ile arada bir aslında savaşın olduğuna, yani bir tarafın özelliğinin ön plana çıkmasına yönelik bir açıklama benim bildiğim kadarıyla ne Galen'de var, ne Hipokrat'ta var. Zaten Aristo hiç o taraklarda bezi yok henüz. Bu hatta 1600'lü 1700'lü yıllarda bile Batı'da hala tek taraflı bir cinsiyet belirleme fikri daha baskın, her ne kadar Galen ve Hipokrat'ın açıklamaları olsa da. Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu tarz bir nokta atışı bir yorumla o zamanın dilinde ifade edilebilecek en güzel formda Hazreti Peygamber tarafından cinsiyetin nasıl oluştuğu ifade ediliyor. Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam hadis müsennefatında aslında hayatında böyle olağanüstü birçok olay var. Hani yeri gelmişken şuraya da temas edelim. Hani birçok insan diyor ki Kur'an'dan başka Hazreti Peygamber'in mucizesi yok diyor. Aslında bu şu anlamıyla doğru. Bütün peygamberlerin davalarını karşıdaki kavme bir bütün olarak ilan ettiği fevkalade üstün özellikleri vardır. Bu Hazreti Peygamber'de Kur'an'la gerçekleşiyor. O yüzden Kur'an'da bu sözü destekleyici mahiyette bazı ayetlere rastlıyor olduğumuzu görebiliriz. Ama buradan şöyle bir yanlış çıkarım yapıyorlar. Hazreti Peygamber'in hayatında Kur'an'ın dışında olağanüstü hiçbir olay yok.
Bu çok yanlış ve yani aslında tarihi verilerle tamamen ters düşen bir çıkarım. O zaman bu ikisini nasıl birleştireceğiz? Bu ikisini şöyle birleştirmemiz gerekiyor. Hazreti Peygamber'in bu tarz olağanüstü olayları yüzlerce. Kendisine bir soru soruluyor. İlginç bir şekilde haber veriyor. Ama bunlar Kur'an'ın müşriklerle Hazreti Peygamber, inanmayanlarla, kafirlerle Hazreti Peygamber arasında geliştirmiş olduğu bize bir mucize getir. Eğer doğru söyleyenlerdensen işte ne bileyim yani işte senin şöyle şöyle özelliklerin olsun. Bize gökten bize bir kitap indir gibisinden istemiş oldukları şeyler geldiği takdirde kavmi helak edecek. Bütün herkesin ayan bir şekilde göreceği ve helaklarına sebep olacak türden bir mucize. Bu kabilden bir mucize artık imtihanı da ortadan kaldırdığından dolayı, çünkü tamamen inat ettikleri, inanmadıkları takdirde bu kadar apaçık, hiçbir şekilde yorumu, tevili olmayan bir şey karşısında artık yelkenleri suya indirmeyip hala inat ediyorlarsa Allah Teala diyor ki sizin artık helak olmanız kesinleşti. Sizin için imtihan edilmenin bir anlamı kalmadı. Ve onlar helak oluyorlar. Allah Teala da diyor ki ben onları helak etmek istemiyorum. Dolayısıyla böyle bu türden bir mucize, bütün herkese şamil bir mucize göndermiyorum. Ama münferit olarak Hazreti Peygamber'in muhatap olduğu, işte bir Yahudi alimi gelip böyle bir soru sorup işte böyle bir cevapla karşılaştığı, birkaç kişinin gördüğü, bütün kavmin, bütün topluluğun müşahede etmediği olağanüstü olayların yaşanması Kur'an'ın bahsettiği anlamda ki mucizelerle alakalı değil. O bakımdan bu da doğru, o da doğru. Şakkı kamer dediğimiz mesela ayın yarılması mucizesi de keza böyle. Bütün Kureyş kabilesinin müşahede ettiği bir şey değil. Eğer öyle bir şey olsaydı ve inanmasalardı kavim helakı gerekirdi. Kur'an böyle bir mucizeyi vermediğini söylüyor Hazreti Peygamber'e. Peki Şakkı Kamer mucizesinin o zaman Kur'an'a efendim Kur'an'daki o mucize naslarına aykırılık teşkil ettiğini söyleyebilir miyiz? Hayır, dediğim gibi. Çünkü Şakkı Kamer mucizesi çok münferit bir vaka olarak birkaç kişinin müşahede ettiği bir olay olarak kalmış durumda. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hadis külliyatını, hadis müsennefatını mutlaka okuyun. Çok acayip bir sürü veriyle karşılaşacaksınız. Böyle çok meşhur olmayan, bilinmeyen ama Hazreti Peygamber'in kendisinden sadır olmuş fevkalade onlarca, yüzlerce olay hadis müsennefatında yer alıyor. Bu okuduğumuz rivayette aslında birçok insanın haberi olmayan, kıyıda köşede kalmış bir anekdot. Ama muteber kaynaklar bununla alakalı birçok haberi barındırıyor. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Bir dakika. Burada bir yanlış, ay ve güneşe gelince ulaşma yolculuğu mu?